Ne yapıyorsun sen?
Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun ya? Ablam nerede?
Ya Osman, Allah belamı versin, ablam beni buraya zorla oturtturdu ya.
Hamdi bana savunma yapma, soruma cevap ver.
Ya aşağıda çıkmazda kağıtlar mı ne varmış onu almaya gitti.
Ablama bak sen ya. Ya bir buraya bir oraya. Hangi çıkmaz?
Ya aşağıda okçular çıkmazı mıymış neymiş, gideceğim geleceğim dedi ya.
Hayret bir şey ya. Haber de vermiyor ha. Gideyim de bari şunun bir yoluna çıkayım ben.
Ya Osman kardeşim nereye gidiyorsun ya?
Hesap mı vereceğim Hamdi?
Ya hesap verme değil de ya bir saattir bekliyorum kurban olayım biraz da sen bekle ne olur ya.
Bekleyeceksin. Bekleyeceksin tabii. Senin işinin adı ne? Bekçi değil misin sen? Bekçisin, bekleyeceksin. Allah Allah.
Ya Osman anlamıyorsun. Ya işim tehlikede ya.
Bütün bu konuştuklarımız bugün, bütün bu olanlar. Bu bir veda değil, değil mi?
Yok yani niye öyle olsun ki?
Geberteceğim. İkinizi de geberteceğim. İkinizi de öldüreceğim.
İbrahim, dön buradan. Geri dönüyoruz.
Tabii efendim.
Alo, Selin. Toplantılarımı iptal et. Bugün gelmeyeceğim. Evet, iptal et.
Ablamın arabası bu ya. Abla! Abla!
Gel.
Müdürüm çok önemli.
Nedir?
İbrahim Taşdelen. Bundan 2 hafta kadar önce bıçaklanıp gasp edilmişti müdürüm. İbrahim'in balıkçı kulübesinden alınan parmak izleriyle Sibel Aslısoy'un parmak izleri eşleşti müdürüm.
Ne?
Evet müdürüm. Sibel Aslısoy yaşıyor.
Aa, ne oluyor kız bunlara?
Kesin bir şey oldu bunlara.
Hayırdır Osman, ne oldu?
Perihan abla.
Ne oldu?
Ablamı gördün mü ya?
Yo, görmedi.
Tamam.
Allah.
Anne ablam evde mi?
Yok. Ne oldu? Osman ne oldu? Osman ne oldu Meleğe Osman diyorum.
Melek!
Hadi Onur aç şu telefonu aç.
Dursana Osman. Osman.
Ne oluyor Osman?
Komiserim abla. Ablama bir şey oldu.
Ne oldu?
Bilmiyorum yani. Kaçırılmış da olabilir. Bu okçular çıkmazının oraya gitmiş. Ben de gittim sonra arkasından. Yoktu yani. Arabası devrilmişti. Yerde de bunu buldum. Bu ablamın. Yani konuya komşuya da sordum da ne gören var ne duyan var komiserim. Kesin bir şey geldi başına yani.
Tamam dur dur. Kamera kayıtlarına bakalım hemen.
Melek! Melek!
İşte bak, bak komiserim. Bu kim ya? Bak ben dedim kaçırılmıştır diye ya. Bayıltmışlar ablamı ya.
Plakayı tespit edebildin mi?
Ettim komiserim.
Merkeze bildirelim hadi çabuk.
Emredersiniz komiserim.
Ablam ya. Abi ablam ya. Ablam gitti ya.
Dede o kadar tatlı ki. Koyunumuzun adı ne sence?
Bilmem ki. Ne koydunuz?
Altan.
Altan mı?
Efendim Atıf Bey geldiler.
Buyursun gelsin.
Mümtaz Bey, konuşmamız gerek.
Çocuklar haydi bakalım ödevlerimize bakalım.
Hoş geldin Atıf. Hayırdır?
Onur Bey'e ulaşamıyorum Mümtaz Bey.
Ne oldu Atıf?
Sibel, Sibel yaşıyor.
Ne?
Melek!
Arama boşuna. Buradayız.
Sakın. Sakın bir şey yapma. Melek!
Sürpriz!
Sibel!
Yaşıyorum Onur! Bugün için yaşadım. Bu an için yaşadım.
Bu Sibel'in yanında kaldığı şahıs. İbrahim Taşdelen.
Bu bizim şoför.
Ne?
Daha dün işe aldık.
Müdürüm, Sibel Melek Caner'i kaçırmış. Yer tespiti yapıldı.
Hemen gidelim.
Melek, Onur, oğlum.
Sibel, Sibel at o silahını, sakın bir şey yapma.
Yaklaşma.
Sibel, yapma. Bırak Meleği. Seninle konuşalım.
Ya sen bu kadında ne buldun Onur? Ha?